Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün son dönemde okuduğum en etkileyici kitaplardan birini sizlerle paylaşacağım için çok mutluyum ve bu kitap bence bir an önce Türkçe'ye çevrilmeli. Çünkü günümüzde özellikle sosyal medyada olsun, kısa başarı hikayelerinde olsun kendimize ait bir şeyler bulamayabiliyoruz ve kendimize o an tamam ben başarılı olamayacağım, zaten böyle bir yolda değilim, böyle bir geçmişim yok, böyle bir ailem yok diyoruz. Ama burada bu kitap size yardımcı olacak diyorum. Şöyle göstereyim. Evet, son dönemde çok kitap okudum ama böyle güzel bir kitabı daha önce hiç okumamıştım. O yüzden bu kitabı öneren kişiyi de buradan teşekkür ediyorum. Kitaba dönecek olursak The Unfair Advantage, adil olmayan avantaj, adaletsiz avantaj da diyebiliriz. Kitaba baktığımızda başlangıç olarak kitap şöyle başlıyor. Snapchat'in sahibi olan Evan Spiegel'den bahsediyor. Evan Spiegel'in annesi babası Amerika'da çok meşhur iki avukat. Çevreleri çok geniş, herkesi çok çok iyi tanıyorlar. Çok farklı sektörün en iyilerini tanıyorlar. Yani her sektörün en iyilerini tanıyorlar. Müşterileri hep ünlü kişiler, en güçlü kişiler. Böyle bir dünyanın içine doğuyor Evan Spiegel ve sonrasında da Snapchat'in kuruluş sürecinden biraz bahsediyor. İlk okuduğunuzda şöyle düşünebiliyorsunuz. Zaten hayata 10-0 önde başlamış, ben ne yapabilirim diyebilirsiniz. Ama burada kitabın yazarlarından Ash Ali ve Hasan Kubba'nın hayat hikayesini görüyorsunuz. İkisi de böyle bir avantajı olmadan sıfırdan başlayan iki farklı insan. Bir tanesi klasik bir rotadan gidip üniversiteyi bitirip işe giriyor. Diğeri üniversiteye gitmiyor çünkü alaylı olarak işte o tam teknolojinin web sitelerinin yeni başladığı dönemde internet sitesi kuruyor ve bu şekilde ilerliyor. Onun dışında Kim Kardashian'ın kardeşi olan Kylie Jenner'dan bahsediyor. Kendisinin nasıl kendisi nasıl Forbes listesine girdiğini, nasıl başarılı olduğunu anlatıyor. Başlangıç olarak kendisinin her şeyden öte zaten elinde bir parasının olduğunu, bunun da Keeping Up Kardashians adlı programda yayınlara katıldıkça, televizyona çıktıkça zaten oradan bir gelirinin olduğunu söylüyor. Burada yaptığı şey kendisinin sosyal medyayı iyi kullanıyor olması ve kendi kuşağına hitap ediyor olabilmesi. Snapchat'te paylaştıklarıyla bir kitle oluşturuyor ve oluşturduğu kitlenin sonrasında da kendisi kozmetik şirketini kuruyor. Düşündüğünüz zaman kendisinin fiziksel anlamda dudakları çok inceyken dolgu yapıyor ve sonrasında ruju satıyor. Yani burada aslında önemli olan şöyle bir denge yok. 2 kere 2 dörtlük bir denge yok. Kendisi o ikileri ayrı ayrı yaratıyor bir şekilde, onları çarpıp 4'ü elde ediyor diyebiliriz burada. Onun dışında her iki yazarın da kendi girişimcilik hikayelerini anlatıyor. Burada önemli olanın çok çok çalışmak olduğunu değil, etkili çalışmanın önemli olduğunu ve kurulan sistemin kendiniz için çalışması gerektiğini anlatıyor. Onun dışında bir iş eğer size ilk müşterinize sahip olmadıysanız bir iş değildir diyor. Bu da farklı, yani girişimcilik açısından güzel bir cümle. Genel olarak hayat sizi güzel bir ailenin içine, kaderin sizin yanınızda olduğu güçlü bir ailenin içinde doğabileceğinizi ama bununla birlikte sizin de kafa yapınızın, mindsetinizin çok önemli olduğunu söylüyor. Burada önemli olan sizin kendinizin inanç olarak kaderinizi ellerinize aldığınızı ve onu şekillendirebileceğinizi olan kafa yapısında olmanız. Çünkü bazen geleceğinizi şekillendireceğinize dair bir inancınız olur ama bazen de tam tersi söz konusudur.
Bunu dengeleyebilmek sizi hayatta başarılı kılacaktır söylüyor. Hayatta her zaman biz normal üniversite hayatında çok fazla böyle satış tekniklerini, piyasayı, hayat okulu denilen o kavramı bilemeyebiliyoruz. Bazen böyle sınırlı bir hayat içinde yaşıyoruz. Eğer sokağa çıktığımızda bazı şeyleri bildiğimizde, nasıl satış yapılabileceğini, insanlarla nasıl konuşulabileceğini bildiğimizde bu bizim güçlü yanımız olacaktır diyor. Katılıyorum kendisine. Onun dışında burada Snapchat'in sahibi Ivan'a döndüğümüzde kendisi öyle bir ailenin içindeydi ama böyle yani her böyle ailenin içinde olan da bir Snapchat ya da bir sosyal medyada çığır açacak bir buluşu bulmuyor diye söylüyorlar. Burada da kişinin gerçekten o yönden algılarının açık olması, pozitif şeyleri kullanabilecek vizyonun olması da önemli deniyor. O yüzden burada siz okuduğunuzda hani benim hayatımda hiç kimse yok, hiçbir torpilim yok, hiçbir tanıdığım yok, networking yok diyebilirsiniz ama bunu siz inşa edeceksiniz bir şekilde. Melek yatırımcılarla görüşüp bir fikriniz varsa onları satabilirsiniz, anlatabilirsiniz. Bu anlamda da herkesin yolunun çok çok farklı olabileceğini, bu iki yazar dediğimiz gibi bir tanesi hiç okumadan ilk milyonlarını kazanırken diğeri okuduktan sonra yavaş yavaş belirli bir sistem üzerine oturduktan sonra başarılı oluyor. Siz eğer okumadıysanız okuyanların sizin önünüzde olduğunu düşünmeyin. Aynı zamanda okuyan biriyseniz de street smart denilen böyle sokak ağzını, sokak kültürünü, insanlarla konuşmayı, muhabbet açmayı bilmiyorsanız da bunu geliştirebilirsiniz sonuç olarak. Hani snob olarak doğup ölmeyeceksiniz. Böyleydi. Ben bu anlamda bu kitabı çok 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 faydalı buluyorum. Birçok kısmın altını çizdim. Arada bir kendinizi yoklayabilmeniz, durup düşünebilmenizin ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Çünkü zaman gerçekten hızlı akıyor. Bazı basma kalıp kariyer planlarından belki de çıkıp bu tarz kitaplar okuyup kendinizi farklı alanlarda geliştirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Başarılı olmak ne imkansız ne de çok kolay. İkisinin arasında bir yerde. Burada önemli olan kişinin kendi çabası. Bu kitabı o yüzden umarım en kısa zamanda Türkçe'ye çevrilir. Birçok kişi okur ve dediğim gibi sadece kendinize gerekli olan ivmeyi arıyorsanız bu kitap size bunu verecektir diye düşünüyorum. Burada doğru zamanda doğru yerde olabilmenin dışında gündemi yakalayabilmek, çok içine kapanmadan o an trend neyse o trend trenine binip yola çıkmak çok önemli. Mesela YouTube'da da ben yıllar önce açmıştım ama çok aktif olarak kamera karşısına geçip konuşmuyordum. Ben belki bunları okuduğum kitapları o zaman daha çok kitap okuyabiliyordum. Onları burada aktarabilseydim belki şu an çok farklı olabilirdi. Hani YouTube trenini kaçırdık mı kaçırmadık mı diye düşündüğünüz dünyada ne kadar erken binerseniz o kadar iyi. Hiçbirimiz bir şey kaçırmadık ama ne kadar erken binerseniz o kadar iyi. Şu an belki başka şeyler de var böyle. Mesela TikTok'ta öyle. Orada da arada bir şeyler paylaşmak istiyorum ama düzenli olarak bir şey yapmıyorum. Sizin o anlamda enerjiniz varsa öyle şeyler yapabilirsiniz gibi gibi. Bana o anlamda özellikle YouTube'da faydalı gelen, iyi gelen, enerji veren sayfaları da bu videonun altına eklerim. Siz de bakarsınız. Bu kitabı öneren YouTube hesabını da ekleyeceğim aynı şekilde. Öyleydi. Benim bugün aktaracaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.